Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bekir. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Bu videodaki konumuz yay dalgaları ve su dalgaları üzerine olacak ve örnek sorular çözeceğiz. Arkadaşlar dalgaları taşıdığı enerji sınıfına göre mekanik dalgalar ve elektromanyetik dalgalar olarak ikiye ayrılmıştık. Yay dalgalar da mekanik dalgalar sınıfındadır. Yay dalgalarında bizim öğrenmemiz gereken önemli konu atmalardır. Peki atma nedir? Atma yatay düzlemde denge konumunda bulunan yeterince gergin bir yayın uç kısmının önce yukarı daha sonra aşağı yönlü hareket ettirilerek denge konumuna geri getirildiğini düşünürsek, tanecikler arasındaki bağların etkisiyle bu hareket komşu taneciklere iletilir. Böylece yayı oluşturan her bir tanecik sırasıyla önce yukarı sonra da aşağı yönde hareket ederek yay üzerinde yayılan bir sarsıntı oluşturur. Bu sarsıntıya da atma diyoruz. Yani kısaca basit dalgalanma hareketidir şeklinde söyleyebiliriz. Bakın şurada mesela bir atma var. Şu da bir atmadır, şu da bir atmadır. Bu ne olacak? Şöyle devam etseydi bakın bir dalga meydana getirecekti. Ama tam bir dalga değil, bu yarım bir dalga şeklinde düşünebiliriz. Atmalarda iki konu dikkatimizi çekiyor arkadaşlar. Atmalar gördüğümüzde hemen bir denge konumu çizmemiz lazım. Şöyle denge konumu diyelim şuraya çizgiye. Şöyle bir denge konumu var. Bu denge konumuna arkadaşlar, denge konumuna şu iki nokta arasındaki uzaklık x dediğimiz uzaklık genişliği veriyor. Bu da bize hızını bulmamızda yardımcı oluyor ve hızına bağlı olarak neydi arkadaşlar? Kinetik enerji 1 bölü 2 mv kareydi hatırlarsanız. Dolayısıyla hızın değişmesi demek kinetik enerjisinin değişmesi olacağından genişlik bize kinetik enerji hakkında bilgi verir. Genliğe baktığımızda şu arkadaşlar yükseklik y dediğimiz kısımda bize genliği veriyor. Bu da şiddettir. O dalganın şiddetini verir bize. Yani denizde de gittiğinizde görürsünüz. Dalganın yüksekliği büyüdükçe şiddeti de artacaktır. Y bize genliği yani şiddeti veriyor. Denge konumuna Maksimum uzaklıktır aynı zamanda. Bakın bu yükseklik arttıkça ne oldu? Potansiyel enerji de arttı. Dolayısıyla bize potansiyel enerji hakkında bilgi verir şeklinde söyleyebiliriz. Hemen burada bir soru var. Bir soruyu çözelim. X, Y, Z atmalarının görünümleri şekildeki gibidir. Atmaların genlikleri arasındaki ilişki nedir? Genlik neydi? Bakın yükseklikti. X atmasına baktığımızda yüksekliği nedir? 2H. X 2H şeklinde söyleyebiliriz. Peki Y'ye baktığımızda ne var? Y'de H. Y'de H yüksekliğinde. Z'ye geldiğimizde bakın 3H yüksekliğinde. Z'de 3H yüksekliğinde. O zaman biz nasıl sıralarız bunu? Z büyüktür X, o da büyüktür Y şeklinde sıralarız arkadaşlar. Şimdi başka bir soru çözelim bu konuyla ilgili. X atması üzerindeki ABC noktalarının anlık hızlarının değeri nasıl sıralanır? Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözebilmemiz için genlikten faydalanacağız. Genlikte neydi? Yükseklikti. Bakın buradaki yükseklik şu her seviyeye H, H derseniz 2H. Şuraya da geldiğimizde bakın B'ye, A'ya bakalım hemen. A diyelim 2H. B'ye gelelim arkadaşlar. B'ye baktığımızda da 4H seviyesinde. 4H. C'ye geldiğimizde de ondan 1H yükseklikte 5H. C'de 5H yükseklikte. Peki bunların biz potansiyel enerjilerini karşılaştırdığımızda nedir? Potansiyel enerjileri A küçüktür B, o da küçüktür C şeklinde söyleyebiliriz. Yani C'nin potansiyel enerjisi en fazla yükseklikte olduğu için. Arkadaşlar burada potansiyel enerji ile kinetik enerjinin toplamı mekanik enerjidir. O da sabittir. Bakın o zaman potansiyel enerjinin artması demek kinetik enerjinin azalması demektir. Kinetik enerjilerini karşılaştırırsak o zaman biz bunların şöyle kinetik enerjileri diyelim. Şu da potansiyel enerjileriydi. Bu da kinetik enerji. Kinetik enerjilerini nasıl sıralarız arkadaşlar? Tam potansiyel enerjinin tam tersi dedik. O da nedir? C büyüktür, B büyüktür, A şeklinde sıralarız. Peki hızlarını ne söyleyebiliriz bu sefer?
Hız için ne söyleyebiliriz o zaman? Hızlarının karşılaştırılması diyor. Kinetik enerji de neydi arkadaşlar? Kinetik enerji eşittir 1 bölü 2 m v kare değil miydi? Kinetik enerji neye bağlı? Kütle sabit. 1 bölü 2 burası. V ile doğru orantılı, yani hızın karesiyle doğru orantılı olduğuna göre kinetik enerji ile hız doğru orantılıysa VC büyüktür VB, o da büyüktür VA şeklinde sıralayabiliriz hızları. Şimdi bunu yaptık. Şimdi gelelim B şıkkına. B şıkkında da bize ne diyor arkadaşlar? B şıkkını da şuraya yapalım. Bakın B şıkkında da tam tersi bir yönde ama bizi ilgilendirmez. Yani bunu biz ne yapacağız? Mutlak değer içinde düşüneceğiz her zaman. O zaman yine genliklerden bakalım. Burası H yazalım. A H'tır. B nedir? Bakın burada 2H yüksekliğinde. 2H. C'ye baktığımızda arkadaşlar bu da H yüksekliğinde. Şimdi potansiyel enerjileri karşılaştırırsak, potansiyel enerji diye dersek şuraya nedir? En büyük potansiyel enerji B'ye ait. B büyüktür A, o da eşittir C'ye. Bakın yükseklikler eşit olduğu için A ile C eşittir. Kinetik enerjileri karşılaştıralım. Kinetik enerjileri karşılaştırırsak nedir o zaman? A eşittir C, o dar da büyüktür B'den şeklinde söyleyebiliriz. O zaman hızlarına gelirsek hızlar da ne olur o zaman? V A eşittir VC, sonra onlar da büyüktür VB şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar hızların sıralamasını. Şimdi gelelim su dalgasına. Durgun su yüzeyi yüzey gerilimi nedeniyle gergin bir zar gibidir. Su yüzeyinin bu özelliği nedeniyle değişik kaynaklar tarafından, bu değişik kaynaklar dediği nedir? Rüzgardır, gemidir, siz ya da bir havuz vardır. O havuza taş atarsınız, bir dalgalanma olur. Bu değişik kaynaklar tarafından aktarılan enerjinin su yüzeyinde yayılmasıyla elde edilen dalgaya su dalgası diyoruz. Su dalgasının yayılma hızı nedir peki? Şimdi ona bakalım. Su yüzeyinde yayılan su dalgalarının hızı ortamın özelliklerinden biri olan derinliğe bağlıdır. Derin ortamdan sığ ortama geçen su dalgalarının boyu küçülür. Denizde de görmüşsünüzdür arkadaşlar.
Derin olan yerlerde dalgaların boyu çok yüksekken kıyıya geldiğinde bu dalgaların yüksekliği azalır. V eşittir lambda çarpı frekans bağıntısına göre sığ ortamda dalgaların daha yavaş ilerlediği görülür. Bakın şu dalga boyu küçülüyor. Dalga boyu küçülürse ne olur arkadaşlar? Hız da azalacaktır. Şimdi tekrar edelim. F derin yerlerde, yani derin yerlerin frekansı sığ yerlerdeki frekans eşit birbirine. Çünkü frekans neye bağlı arkadaşlar? Değişik kaynaklar dediğimiz kaynağa bağlı frekans. Frekans eşit olduğuna göre derin yerdeki hız sığ yerdeki hızdan büyükse ne diyebiliriz? Dalga boyu derin yerde daha fazla, sığ yerde dalga boyu daha küçüktür. Stroboskopa bakalım. Dalgalar hareket halinde olduğu için frekansının ve boyunun ölçümü kolay değildir. Dalgaların frekansını ölçmek için stroboskop adı verilen araçtan yararlanılır. Yani dalgaların frekansını ölçmeye yarayan alete stroboskop diyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yarıkları olan bir cihaz. Tabii ben burada 4 tane yarık çizdim. Daha fazla da yarık olabilir. N, M, L, K dalgaları mevcut arkadaşlar. Şunların hepsi, şu çizgilerin hepsi bir dalga ve stroboskopa geliyorlar. Şu da bir stroboskop. Bakın şurada yine 4 tane, şurada arkadaşlar olmak üzere 4 tane yarığım mevcut. Bunların da dalga boyları eşit. Dalgalar arasındaki dalga boylar eşit. Şimdi TY yarıkların periyodu tam dalgalar yarıklar üzerinden geçiyor. Gördünüz mü? Tam dalgalar yarıklar üzerinden geçtiğine göre dalgaların periyoduyla yarıkların periyodu birbirine eşit. Bakın stroboskopun periyodunu biz nasıl buluyoruz? Kaç tane yarık sayısı varsa TD çarpı N eşittir bize stroboskopun periyodunu veriyor. Ya da bunun tam tersi, stroboskopun periyodunu yarık sayısına bölersek bize dalgaların periyodunu bulabiliyoruz. Buradan da arkadaşlar periyot eşittir 1 bölü frekans olduğuna göre ne deriz burada? Biz stroboskopun frekansını yarık sayısıyla çarparsak dalganın frekansını bulabiliriz. Sonrasında da zaten hızını nasıl buluruz? Hızını da hız eşittir dalga boyu çarpı formülünden bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı bir soru var. Onu çözelim. Dalga leğeninde ardışık 5 dalga tepesi arasındaki uzaklık 10 santimetredir. Şimdi şöyle 5 tane arkadaşlar Hemen biz bir dalga tepesi çizelim. Ardışık dediği için 1, 2, 3, 4. Bir tane daha çizeceğiz. 5 tane. Şimdi bunun arasında kaç tane var arkadaşlar? Dalga boyu. Şunların hepsi bir dalga boyu. Dalga boyu. Şimdi bu dalgalara periyodu 2 saniye olan 8 yarıklık stroboskopla bakıldığında dalgalar ilk kez duruyormuş gibi görünüyor. Buna göre dalgaların yayılma hızı kaç metre bölü saniyedir diye sorulmuş. Yayılma hızını nasıl buluyorduk? Hemen yazalım. V eşittir lambda çarpı frekans şeklinde buluyorduk. İşte bu soruyu arkadaşlar bakın periyot verildiği için isterseniz buradan yaparsınız ya da şöyle de yapabiliriz. V eşittir lambda periyot şeklinde de yapabiliriz. Ben şimdi bu yoldan yapacağım çünkü bize periyot bulunmuş. Ayrıca bir frekansı bulmaya gerek yok. Şimdi lambda nedir? Bakın lambda kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane. 10 santimetreden 5 dalga tepesi var diyor. O zaman lambdamız kaçtır arkadaşlar? 10 santimetreyi bak 5 dalga tepesi diyor ama 4 ne var burada arkadaşlar? 4 tane tam dalga var. 4 tane tam dalga var. 4 tane tam dalga bakın. Bunun şunun arası 10 santimetreymiş bakın. 10 santimetre. Bunun bir tanesi nedir o zaman? Lambda eşittir 10 bölü 4'ten ne çıkar? 2,5 santimetre olarak buluruz lambdayı. Şimdi gelelim periyodu bulmaya. Buradaki periyot arkadaş dalganın periyodu. Bize stroboskopun periyodu verilmiş arkadaşlar. Ben ne bulacağım şimdi? T dalga eşittir. Neydi? T stroboskop bölü neydi arkadaşlar? TD eşittir. Burada TS bize vermiş 2 saniye. Bölü 8 yarık verilmiş. Sonra buradan ne çıkar arkadaşlar? 0,25 şeklinde bulurum. Şimdi burada formülümüzde yerimizi yazalım. Biliyoruz artık hepsini de. Şimdi ya burada biz lambdayı kaç bulduk? 2,5 bölü 0,25 olursa buradan arkadaşlar ne çıkar? Şöyle 25 bölü 10 bölü 25 bölü 100'dür. Sonra bunu ters çevirip çarparız buraya. Buradan arkadaşlar 25 bölü 10 çarpı 100 bölü 25 dersek bakın bu 25'ler gider. Bu da 10 gider. Ne olur arkadaşlar? V eşittir 10 santimetre bölü saniye olarak buluruz işlemimizin sonucunu. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.